Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsung'un son çıkarmış olduğu yeni akıllı saatlerinden Galaxy Watch kırk dört milimetrelik modelini yakından inceliyoruz. Çok şık bir tasarımla gelen saatimizin sportif bir model olduğunu belirtmek isterim. Ayrıca bu saatimizin klasik modeli olanı da mevcut. Çerçevesi alüminyum malzemeyle kaplanmış, oldukça estetik duruyor. Cihazın kordonsuz boyu ise kırk dört nokta dört milimetre iken eni kırk üç nokta üç milimetre, kalınlığı da dokuz nokta sekiz, ağırlığı ise otuz nokta üç gram kadar. Saatimizin bir nokta otuz altı inçlik bir ekranı var ve bu ekran dört yüz elliye dört yüz elli piksel çözünürlük sağlıyor. on altı milyon renk sayısı ve üç yüz otuz P P I piksel yoğunluğu mevcut. Ekran Corning Gorilla Glass D X ile korunuyor. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Galaxy Watch dört sağlıklı bir yaşam tarzı için size yol arkadaşlığı yapacak. Vücudunuzu tanımada size eşlik edecek saatimiz, dilediğiniz zaman ve dilediğiniz yerde vücudunuzun yağ ölçümünü, kas oranını ve sıvı miktarını veya benzeri birçok bilgiye tek tıkla sahip olabilirsiniz. Aktivite ve fitness puanlarınızı saatiniz veya telefonunuz üzerinden takip edebiliyorsunuz. Adımlarınızı sayabilir, verdiğiniz kalorinizi takip edebilirsiniz. Günlük rutinlerinizi takip etmek için de fiziksel aktivitelerinizi tespit eder ve antrenmanlarınız hakkında daha doğru raporlar sunmak için doksanın üzerinde egzersizi destekler. Gelişmiş uyku takipçisi siz dinlenirken uykunuzu kapsamlı bir şekilde analiz eder. Gelişmiş ölçüm seçenekleri kandaki oksijen seviyenizi ve horlama alışkanlıklarınızı da kontrol etmenize imkan verir. Kadran seçenekleriyle zenginleştirilmiş olan saat her zevke uygun olabilecek arka plan, yazı tipi ve renk seçeneklerine sahip. Animasyon grafikler o an yaptığınız spor aktivitesi ya da müzik dinleme gibi faaliyetleri gösterirken genişletilmiş emojileriyle de karakterinizi yansıtacak. Saatin I P altmış sekiz sertifikası da var ve bu sayede otuz dakika boyunca bir buçuk metre derinlikte tatlı suda bekletildiği test edilip başarılı olduğu belirlenmiştir. Siz de bu muhteşem ürünümüze evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Daha hızlı bir alternatif isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.